Demiş sin 145 artı cos eksi 150 artı sin eksi 35 işleminin sonucu bizden istenmiş. Şimdi ben bunu şöyle yazabilirim. Sin 145 sin 145 diye yazılsın. Artı cos eksi 150. Şimdi şu özelliği hatırlayalım. Kosinüs eksi a eşittir cos a şeklinde ifade edilir. Ve sinüs eksi a eşittir eksi sin a'dır. Trigonometri kurallarına dönüp baktığımızda bunu hatırlarız. Öyleyse ben cos eksi 150 gördüğüm yere direkt cos 150 yazabilirim. Ve sin eksi 35 gördüğüm yere de eksi sin 35 yazacağım. Şimdi buna göre dönüşümlerimizi yapalım. Sin 145 neye eşittir? Sinüs 180 eksi 35'e eşittir değil mi? Artı kosinüs 150 neye eşittir? 180 eksi 30'a eşittir. Eksi sin 35. Şimdi ben burada şunu biliyorum değil mi? Şu indirgeme olaylarını. 180'e göre eğer biz indirgersek sinüsün ismi değişmiyordu değil mi? Sinüsü aynen yazıyordum ben. Şurası sin 35 oluyordu. Ondan sonra ben neye bakıyordum? İkinci bölgedeki sinüsüme bakıyordum. İkinci bölgede benim sinüsüm nedir? Pozitiftir. Onun için direkt sin 35 diye yazarım. Artı devam ediyorum. Burası ne olacak? Yine 180'e göre indirgediğim için yine isim değişmeyecek. Ne olacak burası? Cos 30 olacak. Peki eksi mi artı mı? Onu şöyle kararlaştırıyoruz. İkinci bölgede bizim kosinüsümüz neydi? Eksiydi. Onun için biz bunun önüne bir tane eksi atarız. Ve eksi sin 35. Artı sin 35 ile eksi sin 35 birbirini sıfırlar. Geriye elimizde eksi cos 30 kalır. Cos 30 değerimiz neye eşittir? Kök 3 bölü 2'ye. Önünde de eksi olduğu için önüne eksi atarız. Cevabımız eksi kök 3 bölü 2 yani Bursa olmalıdır.